Hucurât 49. 12. ayetin sesi kalplere ulaştığında, zannın çoğundan sakınmanın, tecessüsü terk etmenin ve gıybetten uzak durmanın yalnız dille ilgili bir yasak olmadığı, aynı zamanda kalbin ve toplumun sağlığı için konmuş koruyucu bir ölçü olduğu görülür. Ve bu ölçü, dijital çağın akışında parmaklarımızın yazdıklarıyla ve paylaştıklarımızla ve sessizce izleyip büyüttüğümüz içeriklerle doğrudan ilişkilidir. Çünkü bakışın ve zannın ve dilin oluşturduğu üçlü halka, sosyal medyada yorum ve paylaşım ve mesaj kutuları üzerinden büyür ve bir ön yargının linçe, bir dedikodunun ifşaya, masum bir merakın da tecessüs denilen yıkıcı alışkanlığa dönüşmesi bir anlık gafletle mümkündür. Ayetin uyarısı, gıybeti ölü kardeşinin etini yemek kadar tiksindirici bir misalle zihinlere kazırken, kalbin bu benzetmeyle irkilmesini ve dilinle klavyenin frenlenmesini hedefler. Zan denen sisli bölgeye girildiğinde, kalbin başkası hakkında eksik bilgiyi kesin hükme çevirme eğilimi güçlenir ve bu eğilimi besleyen ekran algoritmaları, şüphe uyandıran ve öfke tetikleyen içerikleri daha çok göstererek etkileşimi artırır. Ve bu yapı, kul hakkını ihlal eden bir iklimi kolaylaştırır. Bu yüzden zanle doğrulanmış bilgi arasındaki farkı bilmek, yalnız teorik bir erdem değil, gün içinde defalarca verilmesi gereken bir ahlaki karardır. Kalp, şüpheyle karşılaştığında aceleyi bırakıp teyide yöneldiğinde ve elde delil yoksa dili ve parmakları tutmayı seçtiğinde, ayetin muradı olan takva çizgisi hayata yerleşir. Gıybetin dijital yüzü çoğu zaman iyi niyet kisvesiyle görünür. Bir haber paylaşımı gibi, bir uyarı metni gibi, bir toplumsal hassasiyet çağrısı gibi sunulan içeriklerin içine kişi adı ve mahrem bilgi ve çarpıtılmış görüntüler serpiştirilir ve farkında olmadan suçun ortağı haline geliriz. Gıybetin doğruyu söylemenin haram kıyafetli biçimi olduğu hatırlandığında, doğru bile olsa bir kimsenin hoşlanmayacağı kusurunu nakletmenin gıybet sayıldığı ve doğruluğu belirsiz iddiaların bir tuşla milyonlara taşınmasının iftiraya kapı aralayabileceği daha berrak görünür.
Tecessüs adı verilen kusur arama ve gizli bilgi toplama alışkanlığı, özel sohbet ekran görüntülerinin izinsiz paylaşılması ve kapalı gruplardan alınan mesajların sızdırılması ve bir kişinin eski paylaşımlarını kazıyıp onu mahcup etmeye çalışma gibi davranışlarla belirir. Ve bu davranışların her biri mahremiyete ve kul hakkına zarar verir ve güveni eritir. Kalbin ve dilin ve parmakların terbiyesi için bir temizlik programı yazmak mümkündür. Ve bu program niyetle başlar ve davranışlarla somutlaşır ve muhasebe ile kalıcı hale gelir. Günün başında kalp şu sözü kendi kendine fısıldar ve bugün doğrulanmamış içeriği paylaşmayacağım ve kimsenin kusurunu yaymayacağım ve şüphe uyandıran bir bilgiyle karşılaşırsam önce teyide gideceğim der. Ve bu niyet ekran başında verilecek küçük kararların pusulası olur. Paylaş düğmesine uzanan parmaklara 10 saniyelik bir durak eklemek, zihnin tepkisel dalgasını yatıştırır. Ve bu kısa bekleyişte 3 soru sorulur. Ve bu bilgi doğru mu? Ve bu bilgi gerekli mi? Ve bu bilgi faydalı mı sorularından biri, hayır ise paylaşım iptal edilir. Üslup eğitimi, gıybetten kaçınmanın pratik koruyucularından biridir. Farklı düşünen birine hakaret eden ve etiketleyen ve niyet okuyan dil, zannın en hızlı taşıyıcısıdır. Ve bu nedenle kişiyi hedef almak yerine davranışı değerlendiren cümle kurmak ve aşırı genellemeden kaçınmak ve alaycı mizahla linç çağrıştıran ifadelerden uzak durmak hem kalbi hem toplumu korur. Eleştirinin değeri, muhatabı ıslaha yaklaştıran bir adabla artar ve küçümsemek yerine düzeltmeye yardım eden ve yargı dağıtmak yerine delilli öneri sunan ve ahlaki üstünlük iddiası yerine hatır için doğruyu söyleyen bir üslup esastır. Dijital araçların sunduğu teknik imkanlar, ahlaki hedefi kolaylaştırmak için yerinde kullanıldığında hayra kapı açar. Rahatsız edici içerik kaynaklarını sessize almak ve engellemek ve platform içi şikayet mekanizmalarını delil eşliğinde işletmek ve yanlış bilginin altına kaynaklı düzeltme yazmak ve doğrulama sitelerine başvurmak ve bildirim akışını sadeleştirerek dürtüyle hareket etmeyi azaltmak bu imkanların öne çıkanlarıdır.
Grup sohbetlerinde konu kişiselleşmeye kaydığında nezaketle başlıkları bilgi düzlemine çekmek ve mahrem bilgilerin dolaştığı bir ortamda ayrılmayı seçmek ve hassas mevzularda yüz yüze konuşmayı teklif etmek, gıybetin kolaylaştığı dijital odak etkisini kırar. Gıybet ve tecessüsle zedelenen ilişkilerin onarımı yalnız susmakla değil, telafiyle mümkündür. Yanlış bir paylaşımı silmek ve özür dilemek ve ulaştığı kişilere düzeltme göndermek ve haksız yere zedelediğimiz bir ismi kendi çevremizde iade-i itibarla onarmaya çalışmak kalbi temizler ve sosyal alanı onarır. Bu adımlar atıldığında tevbenin yalnız dilde bir pişmanlık değil, davranışta bir dönüşüm olduğu idrak edilir ve kul haklarının hassas terazisine saygı tazelenir. Kalp kırdığını onarmanın verdiği sızıyla olgunlaşır ve aynı hataya karşı daha güçlü bir bağışıklık kazanır. Zan ile yakîn arasındaki farkın öğretilmesi, gençlere ve yetişkinlere birlikte yapılmalıdır. Aile sohbetlerinde ve okullarda medya okuryazarlığı ve kaynak kontrolü ve görsel manipülasyon teknikleri hakkında sade anlatılar paylaşıldığında yanıltıcı içeriklerin cazibesi azalır ve paylaşmadan önce düşünme alışkanlığı güçlenir. Aile içinde ekranların ortak alanda tutulması ve gece bildirimlerinin kapatılması ve haftada bir gün kısa bir dijital oruç ile zihnin dinlendirilmesi ve birbirini yüz yüze dinlemeye zaman ayrılması sosyal medya kaynaklı gerginliği düşürür. Mahalle ve cami ve dernek gibi topluluklarda gıybetin zararını konu alan atölyeler yapmak ve kul hakkı hassasiyetini somut örneklerle anlatmak toplu bir koruma kalkanı üretir. İş ve hizmet ortamlarında gizlilik ve veri koruma prensipleri yazılı hale getirildiğinde tecessüsün kurumsal biçimleri engellenir, erişim yetkilerinin gereği kadar verilmesi ve paylaşılan belgelerde kişisel verilerin maskelemeyle korunması ve toplantılarda özel bilgilerin sohbet malzemesi yapılmaması ve dedikoduya alan açmayan bir iç iletişim kültürünün kurulması, Kur'an'ın emrettiği adalet ve haya çizgisini iş yerine taşır. Yöneticiler, dedikoduyu teşvik eden ödüllendirme hatalarından kaçınır ve şeffaf ve adil geri bildirimle ekipleri korur ve kanıtsız iddialar karşısında hemen hüküm kurmak yerine teyide yönelir. Kalbin güçlenmesi için manevi egzersizlere yer verilir.
Sabah kısa bir Kur'an tilaveti ve ayet üzerinde birkaç dakikalık tefekkür ve gün içinde bir kişinin hayrına küçük bir iyilik ve akşam bir şükür kaydı tutmak, zannın karartan dilini yumuşatır ve gönle rikkat kazandırır. Gıybetle zayıflayan ruh, dua ile toparlanır. Başkası hakkında kötü söz söylemeye niyetlendiğimizde, içimizden onun ıslahı ve hayrı için kısa bir niyaz yükseltmek kelimeleri dönüştürür ve kalbi korur. Alışkanlıklar bu küçük ama sürekli adımlarla değişir. Uygulanabilir 7 maddelik bir sosyal medya temizlik planı zihni berraklaştırır. Ve birinci adım, günde 3 kez bildirim molası vererek tetikleyici akışı kesmektir. Ve ikinci adım, takip listelerini ayda bir gözden geçirip kalbi kirleten hesapları bırakmaktır. Ve üçüncü adım, paylaş düğmesine basmadan önce 10 saniyelik duruşu alışkanlık haline getirmektir. Ve dördüncü adım, kişileri değil davranışları eleştiren bir üslubu kural olarak benimsemektir. Ve beşinci adım, özel yazışmaların ekran görüntüsünü izinsiz paylaşmaktan kesinlikle kaçınmaktır. Ve altıncı adım, hata edildiğinde silme ve özür ve telafi üçlüsünü geciktirmeden uygulamaktır. Ve yedinci adım, haftada bir gün 2 saat dijital oruçla kalbi ve zihni dinlendirmektir. Sonuçta Hucurât 49:12 şu hakikati öğretir ve kalbin temizliği toplumu temizler ve toplumun temizliği kalbi besler. Ve zan ve tecessüs ve gıybet zinciri kırıldığında güven artar ve merhamet çoğalır. Ve insanlar birbirinin onuruna daha dikkatli davranır. Sosyal medya doğru kullanıldığında hakikatin duyulduğu ve iyiliğin çoğaldığı ve onarımın mümkün kılındığı bir mecraya dönüşür. Ve dijital dünyanın imkanları Kur'an'ın ahlak ilkeleriyle birleştiğinde kalpler için bir rahmet kapısı haline gelir. Kapanışta kalp şu niyazı taşır ve Rabbimiz bizi zannın karanlığından koru ve dilimizi ve parmaklarımızı gıybetten uzak tut ve tecessüsle kirlenmeyen bir merhamet kültürü nasip eyle ve doğruya delille yürüyen bir basiret ver ve hatalı sözlerimizi affet ve kırdıklarımızı onarmaya güç ihsan eyle. Ve bizi kul hakkına titiz ve üslupta nezaketli kullarından eyle.
Amin.
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم.